İşte Vatan Mahallesi, işte başkanı.
Büyük bir coşkuyla karşılandı.
Isparta Milletvekilimiz Sayın Mehmet Uğur Gökgöz.
Vatan Mahallesi Başkan Başdeğirmeni bağrına bastı.
Isparta bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir.
Isparta seninle gurur duyuyor. Tamamlanan hizmetlerin gündem oluyor. Isparta Başkan denince ilk akla gelen, çalışkan, üretken ve şehrini seven. Şükrü Başkan denince Isparta seninle gurur duyuyor. Tamamlanan hizmetlerin gündem oluyor. Şükrü Başkan
Hanımefendiler,
20 yıldır istikrar ve güven dolu. Türkiye yüzyılı, reisin yılı. 20 yıldır istikrar ve güven dolu. Doğru adam doğru zaman vatandaşıyla. Biz hazırız, kararlıyız Şükrü Başkan'la.
Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, mahalle mitingleri kapsamında Vatan Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu. Vatan Mahallesi tarihi günlerinden birini yaşarken alana meşaleler ve Büyük Başkan sloganlarıyla giren Başkan Başdeğirmen, eşi Şadiye Başdeğirmen'le birlikte vatandaşlara karanfil dağıttı.
Isparta seninle gurur duyuyor. Tamamlanan hizmetlerin gündem oluyor. Isparta seninle gurur duyuyor. Tamamlanan hizmetlerin gündem oluyor. Şükrü Başkan denilince ilk akla gelen yıldır istikrar ve güven dolu. Doğru adam doğru zaman vatandaşıyla. Biz hazırız, kararlıyız.
Fatih ve Zafer Mahallesi mitinginde eşek ölür kalır semeri, yiğit ölür kalır eseri sözünü söylediğini hatırlatan AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz de birilerine dokunmuş, biz eseri olmayanlara söyledik. Eseri olanlara lafımız yok. Eseri olan belediye başkanımız burada. AK Parti iktidarı burada dedi.
Geçen gün Fatih Zafer Mahallesi'nde şunu söylemiştim. Büyüklerin bir sözünü ifade etmiştim. Eşek ölür, kalır semeri, yiğit ölür, kalır eseri demiştim.
Birilerine dokunmuş, Zülfiyar'e dokunmuşuz. Biz eseri olmayanlara söyledik. Eseri olanlara lafımız yok. Eseri olan belediye başkanımız burada. AK Parti iktidarı burada. Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşları burada. Eseri olmayanlar da yerler esiyorsa biz ne yapalım? Isparta'nın göbeğinde 52 bin metrekarelik alanda 160 bin metrekarelik İTKM'yi, şimdiki adıyla Meydan AVM'yi, sadece ve sadece kolonları ve kirişleri vardı. Orayı 25 yıllık mezalimden sonra, zulümden sonra biz belediye başkanımızla, ekibiyle beraber, teşkilatımızla beraber halkımızın hizmetine sunduk mu? Allah'ın izniyle. Daha onunla kalmadık. Daha yıkılan, yıkılmaya yüz tutmuş otoparkları güçlendirdik. Daha yıkılmaya yüz tutmuş, neredeyse kargacık burgacık kubbecikleri olan bir otogar vardı. Oradaki sökülen demirleri ne yaptı biliyor musunuz başkanımız? Bakın istişareye götürdük. 5 tane kapalı pazar yeri kurdu. Yine milletin parasını yine milletine harcandı. İş bilenin, kılıç kuşananın. Öyle atmakla tutmakla olmuyor.
AK Parti İl Başkanı Furkan Cem Er de muhalefete sert sözlerle yüklendi. Ne yapsanız boş, Ispartalıların gönlünden Şükrü Başdeğirmen sevgisini yıkamazsınız mesajını verdi.
Gün geçmiyor ki her gün yalanları ve iftiraları üzerinden Sayın Başkanımızı karalamaya devam ediyorlar. Olmadı kıymetli eşlerine, kıymetli ailesine iftiralar atıp haberler hakkında tekzipler yayınlatmış olmamıza rağmen bunu gündeme taşımaya çalışan bazı basiretsiz bazı isimler var. Şimdi kendisine efsane başkan lakabı takmış. Ne diye sorduğunuzda efendim Isparta Spor'da başkanlık yaparken bir üst lige çıkarmış. Eyvallah, Allah razı olsun, emeği varsa kendisine teşekkür ederiz. Ama onun şansı şu: eğer ki Şükrü Başdeğirmen siyaseti, belediye başkanlığını tercih etmeyip Isparta Spor Başkanlığını tercih etseydi bugün Şampiyonlar Ligi'nde top koşturan bir Isparta Spor olurdu. Kime rakip olduğuna dikkat etsin önce. Yalanlarına, iftiralarına da devam etsin, hiçbiri tutmaz. Çünkü biz Ispartalılar hala duvarlarında Şükrü Başdeğirmen yazan o Sevda Caddesi'nin gönül sokağında oturup Sayın Başkanımıza destek vermeye devam edeceğiz.
31 Mart'ta da Allah'ın izniyle rekor oyla basa basa hepsinin oylarından daha fazla, toplamından daha fazla bir oyla da tekrar belediye başkanı seçecek ve projelerimizin, geleceğimizin, Isparta'mızın, çocuklarımızın, yaşlılarımızın ve bizlerin projelerini devam ettirecek, daha yaşanılabilir bir Isparta'yı geleceğimize bırakmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Seçmenden 31 Mart'ta sandıkta kimseye tokat atmamasını isteyen Er, "Bizim tokatla işimiz yok, biz sandıktan büyük bir oyla sevgiyle çıkmak istiyoruz" dedi.
31 Mart günü sandıkta kimseye tokat atmayın. Bizim tokatla mokatla işimiz yok. Kol bacak koparmayla bilmem neyle işimiz yok bizim. Biz sandıktan gönüllerle çıkmak istiyoruz. Sandıktan büyük bir oyla sevgiyle çıkmak istiyoruz. Herkesi kucaklamak istiyoruz.
Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen de büyük sevgi seliyle kürsüye çıktı.
Bugün sizin karşınıza gelirken alnım açık, başım dik geldim.
5 yıllık görev sürecini değerlendiren ve kazandırılan yatırımlardan bahseden Başkan Başdeğirmen, neden 10 yıl bu eziyet çektirildi? Becerikli bir yönetim geldi, halletti. Demek ki yapılabiliyormuş dedi.
İTKM 25 yıl bunu kimse bitirememiş, becerememiş. Bizden önce de 10 yıl üst üste görev yapan iki dönem bir yönetim olmasına rağmen maalesef o kocaman yapıyı bitirecek kabiliyetini gösterememişler. Rabbim bizlere nasip etti. 1,5 yıl gibi zaman içerisinde o büyük eseri ortaya koyduk ve sizlerin hizmetine sunduk. Bu kolay bir şey değildi. Yapamaz dediler. İçerisine girdiği zaman burada kalır, boğulur dediler. Ama gördük ki sizlerle beraber çok kolay bir şeymiş. Demek ki beceri gerektiren, başarı gerektiren, isteyerek, gönülden yapılabilen bir çalışmayla bu iş çözülebilirmiş. Onun dışında sizler 10 yıl boyunca şu aşağıdan atık su arıtmadan gelen kokuyu çekmek zorunda mıymışsınız? Nasıl anladık çekmek zorunda olmadığımızı? Yeni bir yönetim geldi. Bizler geldik. 6 ay sonra koku kalmadı. Demek ki yapılabiliyormuş. Bu idarecilerimiz, yöneticilerimiz neden 10 yıl bu eziyeti bize çektirdiler? Çocuklarınızın balkona çıkmasına müsaade etmediniz. Çamaşırlarınızı bile seremediniz balkonlara. Niye? Çünkü o bölgeden gelen koku çamaşırlarınızı kokuyordu, kirletiyordu. Pencerelerinizi açamadınız.
Ama işte bir becerikli bir yönetim geldi. 6 ay içerisinde tüm kokuyu yok etti. Yapılabiliyormuş.
Yeni dönemdeki projelerden birisinin de Vatan Mahallesi'ne yapılacağını belirten Başkan Başdeğirmen, Vatan Mahallesi'nde tam 72 bin metrekarelik alanda gelecek nesillere yapılan bir yatırım olarak yerini alacak olan Vatan Botanik Parkı'nı yapacağız diye konuştu.
Vatan Mahallesi'ne 72 bin metrekare botanik bir park yapmak için geldik buraya. Bunu biliyor musunuz? Bu gördüğünüz alan Vatan Mahallesi'ndeki 72 bin metreyi iki bakanlıkla ortak yapıyoruz. Bakanlıklarımızdan izinlerini aldık. Bu mahallemize yakışan bu parkı en kısa zamanda yapıp hizmete sunacağız inşallah. Bu memleketimize, şehrimize, köyümüze, beldemize, ilçemize yapılacak ne varsa onları hep beraber yapacağız. Devletimizin gücünü siz vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına kullanacağız. Onun dışında kim ne derse desin, kim ne derse desin, hiçbirini umurumuza takmıyoruz. Biz yolumuza bakıyoruz. Biz gideceğimiz yolu biliyoruz. Bizim yolumuz hak yolu, Allah yolu, dürüstlükle çalışılan yol. Sizler için, vatandaşımız için yapılacak her türlü yol bizim için ibadet yoludur Allah'ın izniyle.
Benim evimi yaptın sen. Çocuğum yeni vefat etti benim işte. Ben sokakta kaldım. Yardımcı olan olmadı. Her zaman elimizden seni tuttum. Allah senden razı olsun. Başımızdan eksik etmesin seni.
Malatyalılar geldi bizim bakın. Ay su ne kadar ucuz, ben yanlış mı anladım diyor. Bizim orada 80-90 lira geliyor diyor. Burada 25 lira geldi diyor.
Erkan Bey.